Sonra ilmeğimizi öne alıp ipimizi öne alıp devam ediyoruz. Bu sıramızda dört x yaptıktan sonra sadece yani dört x bir, iki, üç, dört x. dört x'i yaptık. Burada altı defa bir sık iğne bir azaltma yapacağız. Yani altı kez azaltacağız ama şöyle bir tane sık iğne yaptıktan sonra bir azaltma yapıyoruz. Bu bir. Bir sık iğne, bir azaltma. Bu iki. Bir sık iğne, bir azaltma. Bu üç. Bir sık iğne, bir azaltma. Bu dört. Bir sık iğne, bir azaltma. Beş oldu. Bir sık iğne, bir azaltma. Altı oldu. Tekrardan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. Geri kalan sık iğnemizi, şurada kalan sık iğnelerimizi hiçbir arttırma veya eksiltme yapmadan sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Toplamda sıra sonunda otuz adet sık iğnemiz olmuş oluyor arkadaşlar. Ve otuz adet sık iğnemizi on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi sıralarında, yani beş sıra boyunca hiçbir artırma veya eksiltme yapmadan örüyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda geri kalan kısımları, gövdesi, burun ve kafasını yapacağız. Sonraki videolarında da, üçüncü videomuzda da dikme ve birleştirme işlemlerini beraber yapacağız. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.